Gusül abdesti mecburiyeti gerekli olduğunda su var ama suyu ısıtma imkanı yok ve namaz vakti çıkacak. Teyemmüm mü yapılır yoksa normal abdest mi alınır?
Şimdi normal abdest cünüplük sırasında olmaz. Yani burada Allahü Teala eğer cünüpseniz iyice temizlenin diyor. İşte Maide suresinin 6. ayetinde. Arkasından ve in kuntum marda, hasta olursanız, ev ala seferin ya da yolculuk halinde olursa, evce ahadun minkum minel gayet ya da biriniz böyle istirahat ettiği, yani rahatlıkla boşaltma yapabileceği bir yerdeyse, ondan sonra yani illa da tuvalet olması gerekmez. Yani insanlardan uzak, rahat hareket edebileceği bir yerdeyse. Evlâ mestümin nisa ya da kadınlarla ilişkiye girdiyseniz, felem tecidü mâen, su bulamadıysanız. Su buluyorum da yıkanamıyorum. Yıkanamadığım zaman bulamamış oluyorum. Çünkü yıkandığım zaman hasta olacağım kesin. Yani yıkanamıyorum. Hatta kesin değil, bu işte çok, çok soğuk sular, yani insanın vücudunun dayanamayacağı kadar su olduğu zaman o bulamamış sayılır.
Tabii yok hükmünde o.
Tabii yok hükmünde olur.
Kullanılamıyor yani.
O zaman burada yapılması gereken nedir? Feteyemmemu sa'iden tayyibe. Tertemiz, temiz yüzeye yönelin. Ondan sonra femsehu bi vucuhikum ve eydikum min. Onunla yüzlerinizi ve ellerinizi meshedin. Tamam. Yani dolayısıyla abdest alamaz, teyemmüm eder.